Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta BİM marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Şöyle göstereceğim ürün bambu kapaklı kavanozlar var. Bunlar böyle 1 litrelik oluyor bu şekilde. Bunun tabii farklı renk seçenekleri var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise 65 lira bir fiyatı var bu şekilde. Bakalım iki farklı desenini gösterdim. Bak şuraları da silikonlu. Evet, iki farklı renk seçeneği varmış. Fiyatı 65 lira ve burada böyle daha küçük boyu var. Bu da 600 cc çapında. Bunların da fiyatları 59 lira. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Bunun da tabii böyle iki farklı renk seçeneği var. Evet böyle. Ve Paşabahçe'nin dikdörtgen borcamı var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise 189 lira bir fiyatı var. Evet, bu da şöyle bir göstereyim. Evet, bu da bu şekilde bir borcam arkadaşlar. Fiyatı ise dediğim gibi 189 lira. Bu 2,5 litrelik oluyor. Evet, burada da şöyle mega robot var. Blender seti beşli olarak satılıyor şu şekilde. Herif markasının fiyatı ise 1475 lira bir fiyatı var ve Kumtel'in şöyle düdüklü tenceresi var. Bu da 5.7 litrelik oluyor. Elektrikli. Şöyle görselde olduğu gibi fiyatı ise 2175 lira bir fiyatı var ve burada şöyle termo çantalar var. Şöyle göstereyim bunları da. Şöyle ön tarafı iki fermuarlı, bir de şöyle mavi rengi de var. Onu da göstereyim. Bunların da fiyatları şöyle bir ikisini bir arada göstereyim. Fiyatı 189 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle yemek taşıma kapları var. Bunlar da bu şekilde göstereyim. Fiyatları ise bunların 299 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle 3 taraf, 4 taraftan böyle kilitleniyor. Evet, burada böyle kaşıkları falan bu tarafta şöyle içi de böyle krom oluyor arkadaşlar. İki bölmeli, gayet güzelmiş.
Evet, burada da şöyle su şişeleri var arkadaşlar. 540 cc çapında. Bunlar da fiyatları ise 99 lira ve desenli meşrubat bardakları var. Fiyatları ise 34 lira 50 kuruş. Bunlar da 510 cc çapında. Bunun da tabii böyle farklı desenleri var. Şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten desenleri güzelmiş. Evet, bu şekilde de var deseni. Göstereyim sizlere. Böyle motifli galiba. Evet, burada da şöyle göstereyim. Gerçekten de çok güzel böyle desenleri var arkadaşlar. Ve şöyle arı ve bal kovanı var. Başka şöyle uğur böcekli olanı var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları da dediğim gibi 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve Paşabahçe'nin Nova kahve yanı su bardakları var. Onlar da altılı olarak satılıyor. Her biri 135 cc çapında. Fiyatları ise 129 lira bir fiyat var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel böyle altılı olarak satılıyor. Ve burada da festival mutfak ürünleri var. Okyanus Home'nin şöyle fırçası var. Şöyle spatula, iki farklı renk seçenekleri var tabii ki. Böyle soyacakları. Rendesi var arkadaşlar. Başka şöyle hamur kesme aparatları var. Fiyatları ise bunların 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bir de şöyle fırçası da var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar gerçekten de çok güzelmiş. Şöyle göstereyim. Evet, bunlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle desenli metal dikdörtgen tabaklar var. Bunda şöyle 4 farklı renk seçeneği var. Fiyatı 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar 35 santim çarpı 16 oluyor. Şöyle gerçekten de çok güzel desenleri var. Şu şekilde. Fiyatları ise 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle de göstereyim sizlere. Gerçekten de çok güzel ürünler ve bal kavanozları var. Onu da göstereyim. Bunların da fiyatları 69 lira. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Böyle bal kavanozları şu şekilde de. Fiyatı ise 69 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle meyve bıçağı ve makası var. Onlar da böyle üçlü olarak satılıyor. Aplina markasının fiyatı 149 lira. Evet, burada da şöyle tatlı kaseleri var. Onu da göstereyim. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Her biri 270 cc çapında. Gerçekten de bunlar da çok güzelmiş. Fiyatları ise bunların 79 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle üçlü olarak satılıyor. Şu şekilde tekrar bir göstereyim sizlere. Şöyle alt kısmı da bu şekilde. Gerçekten de çok güzelmiş. Böyle tatlı kaseleri. Fiyatları da dediğim gibi 79 lira. Bunlar Grislov markasının ürünleri oluyor ve burada da şöyle altılı cam kupa bardakları var. Bunlar da 99 lira. Bunlar da Grislov markasının ürünleri oluyor. Şu şekilde bir göstereyim. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Her biri 190 cc çapında, fiyatları ise 99 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle kapaklı Zambak markasının üçlü kasesi var. Bunlar üçü de böyle kapaklı oluyor arkadaşlar. Fiyatları ise 99 lira bir fiyatı var. Şöyle göstereyim sizlere.
Gel göstereyim.
Evet, şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Evet, bunlar bu şekilde bir ürün. Fiyatları ise 99 lira bir fiyatı var. Evet, bunun böyle bir de pembe renkte olanı var. Bunun da aynı şekilde 99 lira bir fiyatı var. Gayet güzellermiş arkadaşlar, üçlü set. Ve burada şöyle göstereyim. Nova'nın meşrubat bardakları var. Onları da bunlar su bardağıymış, pardon. Şu şekilde fiyatları ise 89 lira.
Yenge bak budur.
Evet, bunlar su bardağı oluyor. Üçlü olarak satılıyor.
Ben bunu kullanamıyorum.
Fiyatları ise bunların 89 lira bir fiyatı var. 315 cc çapında. Evet, burada da şöyle meşrubat bardak, pardon bunlar meşrubat bardağıymış arkadaşlar. Fiyatı 99 lira ve su bardakları var. Fiyatı ise 89 lira bir fiyatı var. Bunlar da gerçekten çok güzelmiş. Nova'nın şöyle meşrubat su bardakları, fiyatları da 89 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle karnıyarık tencereleri var. Bunlar da Chef Pro markasının 22 santim çapında, fiyatı ise 279 lira bir fiyatı var bu şekilde. Farklı renk seçeneğine bakıyorum. Yok böyle. Ve burada havlu var arkadaşlar. Yüz havlusu şekilde desenleri tek desen gelmiş. Fiyatları ise bunların 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Gayet kalın ve güzel, yumuşak. Yuvarlama kulesi var. Onu da göstereyim. Bunlar da bu şekilde. Fiyatı 79 lira ve termal taytlar var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar kadınlar için. Fiyatı 159 lira bir fiyatı var. Bu da bu şekilde. Ve burada şöyle boya iste yıka tekrar boya seti var arkadaşlar. Bunların da Fiyatı ise bakalım ne kadarmış. Fiyatı 42 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Tuval var arkadaşlar böyle. Bunların da 69 lira 25 çarpı 35 oluyor. 35 santim. Evet şöyle boyalar var. Akrilik boyalar. Bunların da fiyatları ne kadarmış? Evet şöyle bakıyorum arkadaşlar. 42 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada şöyle yaz çiz öğren kitapları var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise 34 lira 50 kuruş, böyle kalemleri de üstünde ve burada da şöyle
Bu satıldı ha.
Yüz boyama var. Şöyle üçlü olarak fiyatı 139 lira ve burada da şöyle tuval seti var arkadaşlar. Boya tuval boyama. Onu da göstereyim, böyle birkaç adet böyle küçük tuvaller. Ve bu da şöyle boyaymış arkadaşlar. Şöyle akrilik kalem seti. Fiyatı 99 lira ve Japon yapıştırıcılar var bu şekilde. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş ve şöyle yarış arabaları var. Şu şekilde arkadaşlar, bunlar da fiyatları ise bunlar 129 lira ve burada şöyle oyuncak inşaat arabaları var. Fiyatları 139 lira ve oyuncak dinozorlar var. Şöyle fiyatları 69 lira ve oyuncak traktör var. Fiyatı 259 lira. Yarış arabası var. Şöyle fiyatı ise bunun 99 lira ve zeka geliştirici set var. Onu da göstereyim. 2-4 yaş arası. Fiyatı 239 lira ve altını ıslatan bebek var. Fiyatı 229 lira ve burada da şöyle peluş kola var. Fiyat 219 lira ve dans eden robot var 279 lira ve şöyle dikiş ipliği ve siyah ipler var. Şöyle ipler var arkadaşlar. Bunlar da fiyatları 42 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar 5000 metrelik oluyor. Evet burada da şöyle polar yelekler var. Şöyle çocuklar için fiyatları ise bunların 169 lira. Evet burada da böyle kadınlar için olanı var. Fiyatları 200 lira bir fiyatı var. Ve pijama var arkadaşlar. Bunlar da böyle erkekler için. İki farklı renk seçeneği var bu şekilde. Fiyatları 159 lira ve erkek polar şöyle yelekler var fermuarlı.
Fiyatı 199 lira. Ütü masası şöyle kılıfları var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise 75 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle erkekler için pantolon var. Şöyle eşortman alt oluyor. Pantolon olarak geçiyor. Fiyatı ise 249 lira. Örme yelek var. Şöyle fermuarlı. Şöyle görselde olduğu gibi Selanik yelek olarak geçiyor. Fiyatları ise 219 lira bir fiyatı var. Ve bakalım şurada da şöyle pijama alt var arkadaşlar kadınlar için. Fiyatı 159 lira ve boneler var. Şöyle fırfırlı olanlar 49 lira 50 kuruş ve sade olanlar var. Evet onlar da bunlar fiyat 36 lira 50 kuruş. Evet burada da eşarp çeşitleri var. Şu şekilde sade ve şöyle desenli, fiyatları ise bunların 69 lira 50 kuruş. Şu şekilde arkadaşlar çok güzel böyle desenleri. Evet böyle rengarenk desenleri var. Fiyatları ise 69 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Böyle sade olanlar da var tabii ki. Ve burada da yazma çeşitleri var. Bunlar da Ören Bayan'ın şu şekilde hem desenli hem sade olanlar. Fiyatları ise bunların 69 lira bir fiyatı var. Kokulu oluyor. Şöyle sade ve desenliler. Fiyatları da 69 lira bir fiyatı var. Şöyle ipler var. Bunlar da şu anda gerçi fiyatını göremedim arkadaşlar. Ve burada da böyle farklı ip çeşitleri var. Ve şöyle de ikili, bunların fiyatları 45 lira bir fiyatı var. Bu şekilde ve burada da olta var arkadaşlar. Şu şekilde fiyatı ise 499 lira bir fiyatı var. Ve burada da fermuarlı çanta var. Şu şekilde fiyatı 329 lira bir fiyatı var. Ve şöyle bulaşık altlıkları var arkadaşlar. Fiyatları ise 24 lira 50 kuruş böyle. Ve burada şöyle göstereyim. Bu da küçük rapara kutusu varmış. Evet bunun da şöyle ne kadarmış fiyatını. Evet şöyle 129 lira ve burada da şöyle balıklar için şöyle yemleri var arkadaşlar. Şu ışıldakmış. Işıldağın fiyatı bakalım 139 lira. Şöyle balık ürünleri var arkadaşlar. Olta misinası var. Fiyatı 119 lira. Şöyle balık var arkadaşlar. Sahte balık 79 liraya varmış. Şöyle boy boy değişiyor tabii ki. Şöyle ışıklılarmış galiba arkadaşlar. Böyle bir parlıyor. Evet, böyle de ürünler var ve şöyle göstereyim sizlere. Bu da Zambak markasının çöp kovası var. Fiyatı ise bunun ne kadar ortadan açılır, 79 lira bir fiyatı var arkadaşlar.
Biz onun etiketini çıkarmamışız ha.
Şu şekilde onu da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde ve burada da kablosuz şarjlı sprey mop var. Bunun da fiyatı 1795 lira fiyatı var ve katlanır raftan var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Fiyatı ise 129 lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.